Mustafa Kemal ve İsmet İnönü arasında yaşanan son kavga ve iplerin koptuğu o an. İnönü Mustafa Kemal'in en yakın çalışma arkadaşıydı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduktan sonra Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü ise Başbakanlık yaptı. Tarihler bin dokuz yüz otuz yedi yılını gösterdiğinde iki dost arasında güç savaşı etkisini göstermeye başlayacaktı. İplerin kopmasına neden olan olay Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'ın bir konferansa katılması oldu. Aras'a Mustafa Kemal ve İsmet İnönü ayrı ayrı talimatlar verir. Neticesinde Mustafa Kemal'in talimatları yerine getirilir. Ancak İnönü bu durumu kabul etmez. Mustafa Kemal ve İsmet İnönü diğer devlet adamlarıyla birlikte Çankaya'da akşam yemeğinde bir araya gelir. İnönü herkesin içinde devlet bu sofradan yönetiliyor deyince Mustafa Kemal bu duruma çok öfkelenir. Akabinde Mustafa Kemal İsmet İnönü'yü başbakanlık görevinden alır ve yerine Celal Bayar'ı atar. Yılların dostluğu yerini küskünlüğe ve kırgınlığa bırakır. Bu kırgınlık Mustafa Kemal'in bir yıl sonraki vefatına kadar devam edecektir.